Merhaba, ben Ayaş Domatesi, yarışmaya Ankara'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Amasya Elması, yarışmaya Amasya'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Isparta Gülü, yarışmaya Isparta'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Finike Portakalı, yarışmaya Antalya'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Gemlik Zeytini, yarışmaya Bursa'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Malatya Kayısısı, yarışmaya Malatya'dan katılıyorum.
Mardin, Midyat kavunları yarışmaya hazır.
Niğde patatesi, Aydın inciri, Gaziantep baklavası, Diyarbakır karpuzu, Kastamonu Taşköprü sarımsağı yarışmadaki yerlerini aldı.
Antep'in fıstığı, Kocaeli'nin Hereke yün ipek halısı.
Uy, uşağım, ta Karadeniz'den çıktık da geldik.
Tüm ihtişamımızla Van'ın hoş selamıyla geldik.
Yarışma varmış, Denizli horozu olarak biz de geldik. Biz sadece Türkiye'de değil, dünyada birinciyiz. Bizim coğrafyamız sadece toprağın bereketiyle değil, insanlarımızın gökyüzüne uzanan hayalleriyle de zenginleşiyor. Geçmişte Hazerfen Ahmet Çelebi, bugün de yerli teknolojilerimiz ile ürettiğimiz İHA ve SİHA'larımız. Biruni'den teorik fizikçi Feza Gürsoylara, Aziz Sancarlara. Eczacılık, kimya, otomotiv, maden, tarım ve savunma sanayi gibi her alanda yerli ve milli üretimle güçleniyoruz. Geleceğimizi yerli malı ile inşa ediyoruz.